Bir zamanlar denizlerin çok ötesinde, bulutların arasında saklanmış gizemli bir ülke varmış. Bu ülkenin adı Çocuklar Ülkesi'ymiş. Burada sadece çocuklar yaşarmış ve bu çocuklar kendi krallıklarını yönetirlermiş. Ülkenin hükümdarı da cesur ve merhametli bir çocuk, kral olan Kral Mete'miş. Çocuklar Ülkesi, eğlencenin, dostluğun ve hayal gücünün hüküm sürdüğü bir yer olarak biliniyormuş. Burada kimse büyümezmiş. Herkes dilediği kadar çocuk kalabilirmiş. Bir gün Kral Mete ülkesinde yeni bir macera arayışına çıkmış. Arkadaşlarıyla birlikte büyük oyun parkının ortasında toplanmışlar. Parkta salıncaklar, dev kaydıraklar, zıplayan toplar ve rengarenk çiçekler varmış. Kral Mete arkadaşlarına bakarak demiş ki, "Arkadaşlar, bugün keşfedilecek yeni bir yer bulmalıyız. Çünkü ne kadar çok şey öğrenirsek ülkemiz o kadar güçlü olur." Arkadaşlarından biri olan Yavuz heyecanla atılmış. Evet, yeni bir yer keşfetmek harika olur. Belki uzak dağların ötesinde yeni arkadaşlar bulabiliriz. Hepsi birlikte yola çıkmışlar. Yürüdükçe yollarındaki her şeyin büyülü olduğunu fark etmişler. Ağaçlar onlarla konuşuyor, kuşlar şarkılar söylüyor, rüzgarse tatlı bir melodi fısıldıyormuş. Yolda karşılaştıkları sevimli hayvanlar onlara eşlik etmiş. Yavuz bir kelebekle konuşmuş, Mete ise bir sincaba yol sormuş. Çocuklar ülkesinde her şey mümkünmüş. Bir süre sonra büyük altın renkli bir kapıya ulaşmışlar. Kapının üstünde parlayan harflerle Bilgelik Kapısı yazıyormuş. Kral Mete kapıyı dikkatlice inceleyip arkadaşlarına dönmüş. Bu kapıyı açabilmek için bilgece bir karar vermemiz gerekiyor. Ama ne yapmalıyız? O sırada kapının önünde beliren yaşlı bir baykuş onlara seslenmiş. Bu kapıyı ancak dostluğun gücüyle açabilirsiniz. Her biriniz birbirinize yardım etmeli, kalplerinizdeki sevgiyi paylaşmalısınız. Bu ülke sadece arkadaşlığı gerçekten anlayanlara açılır. Kral Mete ve arkadaşları baykuşun sözleri üzerine düşünmüşler. Yavuz gülümseyerek demiş ki, o zaman hepimiz birbirimize yardım edelim. Birbirimize destek olduğumuzu göstermek en büyük dostluk göstergesi değil mi? Tüm çocuklar el ele tutuşmuş bir halkaya girmişler. İçlerinden biri düştüğünde diğeri onu kaldırmış, biri zorlandığında diğerleri ona cesaret vermiş. Hep birlikte dostluğun gücüyle kapının önünde durmuşlar. Birden kapı yavaşça açılmaya başlamış ve onları bembeyaz ışıklarla dolu başka bir dünyaya davet etmiş. Kapıdan geçtiklerinde karşılarına muhteşem bir manzara çıkmış. Çocuklar ülkesinin bu bölgesi rengarenk çiçeklerle kaplı geniş bir ovaymış. Gökyüzünde uçurtmalar süzülüyor, her köşede oyun oynayan çocuklar kahkahalar atıyormuş. Bu yeni bölge Dostluk Vadisi'ymiş ve burada her şey arkadaşlıkla yönetiliyormuş. Kral Mete ve arkadaşları bu vadiyi çok sevmişler. Vadideki çocuklarla tanışmış, yeni oyunlar öğrenmiş ve hep birlikte daha güçlü bir krallık kurmuşlar. O günden sonra çocuklar ülkesinde herkes birbirine daha çok yardım eder olmuş, dostlukları pekişmiş. Kral Mete dostlarına bakarak gülümsemiş. Bu ülke dostluk üzerine kurulu. Gerçek güç arkadaşlıkta saklı. Hepimiz birlikte olduğumuzda hiçbir engel bizi durduramaz.
Ve böylece Çocuklar Ülkesi, dostluğun ve yardımlaşmanın hüküm sürdüğü, sonsuz mutluluğun olduğu bir yer olarak kalmış. Çocuklar hayatları boyunca bu güzel ülkede oyunlar oynayıp yeni keşifler yaparak yaşamışlar.